Hepinize selamlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bu soğuklarda herkes nasılsa ben de öyleyim. Keşke kar yağsaydı da hava bu kadar soğuk olmasaydı. Her videoda dikkatinizi çekerse bir hava durumundan bahsediyorum. Şimdi elimde ne var? Hadi Ama Baba. Ya şu baş kapağa bakar mısınız? Ee, kitabın yazarı daha öncesinde bahsettiğim Evde ve Uzakta isimli kitabı yazmıştı. Bu da aynı yazarın ikinci okuduğum ikinci kitabı Hadi Ama Baba. Evde ve Uzakta kitabında da boşanmış bir aile, arada kalan iki çocuk vardı. Ee, burada da yine boşanmış bir anne baba ve tek çocuk var, Feli. Feli annesiyle yaşıyor. Nerede yaşıyor? Venedik'te yaşıyor. Anne gazeteci, e, baba ise grafiker. Tabii ki ayrı evlerde yaşıyorlar. Daha sonra annesinin işi itibarıyla e, Münih'e yerleşmek zorunda kalıyor. Tabii Feli'yi de kız kardeşine veriyor. Ama kız kardeşinde Feli hiç de e, görmediği davranışlarla karşılaşıyor. Baskıcı bir aile tipi, çok e, kesin kuralları var. Orada yapamıyor, edemiyor. Sonra bütün o, oradan alıyor, arkadaşlarından alıyor falan filan derken bir miktar para toparlayıp doğru Münih'e, annesinin kaldığı yere gidiyor ama annesini bir türlü bulamıyor. Tabii ki e, birkaç şartla karşılaşıyor. Kaldığı yerde neyse bir bayan geliyor, onu odasına alıyor falan derken annesi geliyor işte. Ama orada yapamayacağını anladığı zaman da babasına telefon ediyor. Diyor ki baba beni yanına al. Canhıraş bir şekilde. Feli daha sonra gidiyor, baba kızını alıyor ve Venedik'e tekrar geri getiriyor. Ama Feli'nin başka kalacak yeri yok, babasıyla kalmak istiyor. Hadi ama baba derken de baba e, hayatına kızını çok da sokmak istemiyor ama mecbur kalıyor. E, Feli bu şekilde de babasının yanına sığınıyor ama orada onun yatabileceği ne bir yatak var. Babasını sanki yeniden tanıyormuş gibi. Çünkü babası tam bir temizlik hastası, pek çok kuralları olan bir adam. Neyse bunlar bir şekilde orada kalıp eee Feli babasına diyor ki hadi gel diyor, annemin diyor evine yerleşelim diyor. Eee, onu ikna etmesi zor oluyor ve tekrar babasını alıp, annesi de hani Münih'te yaşıyor ya, eee, annesinin evine yerleşiyorlar ve hayat onlar için yeniden başlıyor. Şimdi Feli'nin bir de aynı zamanda okul hayatı da var, arkadaşları var, bir erkek arkadaşı var. Çok sevdiği erkek arkadaşı E, bu, bunlar tabii ki Feli'nin özel hayatına ait konular. Neyse, o konulara da çok fazla girmeyeyim. Şimdi kitapta ne var? E, anne baba ilişkisi var. Anne bir tarafta, baba bir tarafta. E, kız ortada kalıyor. Ne oraya gidebiliyor, ne oraya gidebiliyor. E, bir, bir taraftan da babanın da bir özel hayatı var. Kendini babanın özel hayatında, e, bir yer açmaya çalışıyor. E, geçen süreçte ise bir şekilde kendini babaya da kabul ettirmiş oluyor. Aa, bir de ne öğrensin? <laughs> Hadi bunu da söyleyeceğim. Bir de ne öğrensin? Bu süreçte annesi yeni bir hayat kuracak. İşte bir evlilik, e, sürecinin içerisine girmiş olacak. Kızını da işte davet ediyor falan filan. Şimdi bu yazarın kitaplarına baktığınız zaman bu okuduğum ikinci kitabıydı demiştim. Evde ve Uzakta kitabı. O da boşanmış aile kitabıydı. Anne babanın çocuklarını anlatan bir kitaptı. Hadi ama baba da aynı şekilde, e, sosyal içerikli kitaplar. E, anneler, babalar, e, çocukları bu olayın neresinde ister istemez, e, tabii ki etkileniyorlar. Bir tarafa ait olmak istiyorlar. E, anne baba ayrılınca da tabii ki doğal olarak, olarak o da, anne de kendine hayat kurmuş oluyor. E, baba da hayat kurmuş oluyor. İşte olan da bir şekilde, e, çocuklara oluyor. Hatta diyor ki ben diyor böyle olmasını da istemezdim diyor tercihlerimde. E, anneyi seçtiğiniz zaman anne üzülebilir ya da babayı seçtiğiniz zaman, e, baba da bir şekilde anne rahatsız olabilir. Yani iki tarafı da ne diyeyim olumsuz. Hadi ama baba, e, ne olursa olsun, e, şartlar ne olursa olsun, e, tüm bu çocukların anne ve babada bir yerlerinin ait olması gerektiğini anlatıyor. Evet, ben dediğim gibi sayfalarca kitap okuyup da, e, bir anlama varamadığınız kitaplar da oluyor. Ama bu kitaplar iki yüz iki yüz küsür sayfalık ve o kadar çok şeyler anlatmak istiyor ki insana, anlatıyor ki daha doğru. E, bu kitaplardan daha çok keyif almaya başladım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevdiklerinizle kalın ve hoşça kalın.